On dördüncü yüzyıl OrtaÇağ Avrupa'sında korkunç bir salgın patlak verdi. KaraÖlüm. Sadece birkaç yıl içinde Avrupa nüfusunun üçte biri yok oldu. Bu ölümcül veba Asya'dan Avrupa'ya ticaret yolları ile yayıldı. Hastalığın taşıyıcıları ise pireler ve sıçanlardı. Ancak o dönemde insanlar bunun kötü ruhların ya da ilahi bir cezanın sonucu olduğuna inanıyordu. KaraÖlüm o kadar hızlı yayıldı ki bazı şehirlerde nüfusun yüzde altmışı hayatını kaybetti. Sokaklar cesetlerle doldu ve toplu mezarlar kazıldı. Doktorlar hastalıktan korunmak için kuş maskesi denilen tuhaf bir kostüm giyiyordu. Maskedeki uzun burun kötü kokuları filtrelemek için bitkilerle dolduruluyordu. Ancak bu da onları kurtaramadı. Bu salgın sadece milyonları öldürmekle kalmadı. Aynı zamanda Avrupa'nın sosyal ve ekonomik düzenini de alt üst etti. Peki bugün böyle bir salgın yeniden yaşanabilir mi? Tarihten ders alıyor muyuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.